Galatasaray Başkanı'na bunu da kriter olarak koymamızda yarar var. 8. madde. Şimdi Sayın Ünal Aysal'ın belki gerçekten melek gibi bir insan, dünya iyisi ve bu kulüp için gecesini gündüze katan bir insan. Ama şimdi geç Ünal Bey dediğinde aklıma bir anda o QVT olayı geliyor ve Ünal Başkan'ın 10-12 milyon dolar bu kulübün üzerinden para kazanması beni bu anlamda çok şey yapıyor, rahatsız etti. Yani Galatasaray Başkanı olan kişinin öyle ya da böyle Galatasaray'ı o anda şeyden hangi fondu?
Bilmiyorum. AIG.
AIG'den alıp QVT'ye Özhan Canaydın ve Adnan Polat'ın yalvarıp bunu verme biz bu parayı bulacağız deyip sonra vardı yani yöneticiydi orada.
Adnan Polat var mıydı o zaman?
Özhan Başkan başkandı. Çok iyi biliyorum.
Hayır, AIG'den alınırken zannetmiyorum Adnan Bey'in olduğunu.
Yoktu, ondan sonra geldi. Hani 2 yıl beklendi. Şimdi Ünal Bey'in burada Galatasaray'dan hani iş adamıdır, tüccardır. Ben buna lafım yok. Belki de doğru yapmıştır. Ben yanlış düşünüyor da olabilirim. Ama Galatasaray başkan olmayı planlayan veya sonrasında hedeflerine Galatasaray başkanlığı koyan bir kişinin Galatasaray'da öyle ya da böyle 12 milyon liralık bir repo parası kazanması ve bunu kulübe vermemesini de kabul edemiyorum. Belki de yanılıyorum. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Yani bunun cevabını Ünal Bey verecek, ben vermeyeceğim. <laughs> Ben vermedim parayı.
Yani bir kar payı alıyor ve Galatasaray Kulübü'nden para kazanan bir başkan var. Yani bırakın vermeyi, Galatasaray Kulübü'nden para kazanan bir Ünal Aysal var. Ve bu 12 milyon dolar. Bugün hangi banka senin 21,5 milyon dolar verdiğin paraya 12 milyon dolar kar verir 2 yılda? Böyle bir şey mümkün mü?
Riskine göre mümkün.
Nasıl mümkün?
Bir fona yatırırsın, alırsın. Yani mümkün mü diye sorduğun için söylüyorum ama ben Ünal Bey'i savunmuyorum.
Hayır, ben bankada yani bunu repo yapsam sana mevduatta bu para getirmez yani böyle.
Bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Hayır, mevduatta getirmez de param vardır. Bir fona yatırırsın, belli bir risk alırsın. Onun karşılığında da o getiriyi alabilirsin.
Bence Galatasaray Başkanı
Hayır, getiriyi alabilirsin. Bir dakika, Galatasaray Başkanı demiyorum.
evet, tamam.
Soru sordun ya bana.
Getiriyi alabilir, tamam, anladım.
Getirir mi? Getiriyi alırsın.
Ama ben Ünal Aysal'ın yerinde olsam, başkan olacaksam bu parayı Galatasaray Kulübü'ne verirdim.
Ama bak Ünal Bey'in adına ben konuşmam. Ben Ünal Bey adına konuşmam.
Galatasaray'ın üzerinden para kazanan başkan efendim?
Onun cevabını Ünal Bey versin. Onun cevabını bence Ünal Bey versin. Yani onun cevabını ben veremem.
Anladım. Bugün Sayın Ünal Aysal telefon açsa, Sedat Doğan sana ihtiyacım var dese ve